Anayasanın 58. maddesi. Devlet, gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için tedbirleri alır.
Ben aptallığı kabul ediyorum. Üstünde yazıyor sağlığa zararlıdır. Ben hala bunu 2,5 milyon paketine verip bunu içiyorum. Bunu içiyorsa benim aklımdan bir sorun var.
Sadece parmakları kesmek yetmiyor. Ve bu diz altına kadar geliyor. Birinci posta, ikinci posta, üçüncü postada ben en ilk başlaması sol bacağımda başlamıştı benim. Üç kademede kestirip sol bacağı diz altından kestirdim.
Tiryakileri en çok yanıltan sigaranın hemen değil de uzun bir süre sonra zarar vermesidir. Oysa zararını görmeye başladıktan sonra iş işten geçmektedir. Halbuki her gelecek yakındır.
Gelecek 30 yıl içerisinde sigaradan AIDS, tüberküloz, cinayetler, intiharlar ve anne ölümlerinin toplamından daha fazla kişi ölecek. Büyük bir bağımlılık yapan madde ve kitlesel olarak satıyorsunuz. En önemli kitle imha silahı sigaradır. Atom bombası bile atsanız kaç kişiyi öldürebilirsiniz? Ama sigarayı bakın, erişkin nüfusun %50'sini kullanıyor ve onların %50'si ölecek. Yani erişkin nüfusun %25'ini öldüren bir kitle imha silahından bahsediyoruz.
Sigara üreticileri, gelişmiş ülkelerde yasaklardan dolayı satamadıkları yüksek katranlı ve yüksek nikotinli sigaraları gelişmemiş ülkelerin pazarlarına sürmektedir. Dünya Sağlık Örgütü. Dünya sigaralarının %70'ini gelişmekte olan ülkeler içiyor. Asya %54,5, Afrika ve Orta Doğu %11,8, Orta ve Doğu Avrupa %10,8, Batı Avrupa %9,3, Latin Amerika %8,9, Kuzey Amerika %4,7.
Light sigara. Bu kavram tüketiciyi yanıltmaya yönelik olduğu için Avrupa Birliği üye ülkelerinde sigara paketlerine yazılması yasaklanmıştır. Nikotini ya da katranı az sigaralarda diğer sigaralar kadar zararlıdır. Çünkü tiryaki bağımlılık gereği vücuduna gerektiği kadar nikotini almaktadır. Sigara içinde 4000'den fazla kimyasal madde bulunmaktadır. Benzen, nikotin, fenol, hidrokinon, formik asit, naftalin, formaldehit, benzopiren, karbondioksit, karbon monoksit, egzoz gazı, polonyum 210, radyoaktif bir madde, aseton, siyanür, amonyak, temizlik maddesi, katran.
Sigarayı ben 13 yaşımda falan başladım yani. Bir arkadaşın içer, sana tutar. Bir kere tutar almazsın, iki kere tutar almazsın. Üçüncüsünde arkadaş dersin, öyle alırsın. Başlamış olursun. Veren başlangıcı. Buraya geldik işte. Sigara zararlı sonucunda yani.
55 yaşında yaklaşık 40 yıldır yoğun sigara içmiş olan bir kişinin akciğerleri oldukça koyu renk, antrakoz dediğimiz pigmente bağlı neredeyse siyah. Halbuki sigara içmemiş çok genç bir insanda her yeri, akciğerin her yerini düz olarak, homojen olarak bu renkte pembe olarak görürüz ama bu sigaranın en masum zararı. Tabii ikinci bir zararı da şöyle fark edilebiliyor herhalde. Bu tamamen bir tümör, bir kanserli alan.
Akciğer kanserinin %80-90'ından sigara sorumludur.
Bu filmde hastamızın bu beyaz görünen yer hastanın kalbi. Siyah görünen yerler ise akciğer. Bakın sol akciğeri, hastanın sol akciğeri normal olmasına rağmen sağ akciğerinin alt kısmında kalbin yanında bir ek bir beyazlık görüyoruz. Biz buna kitle diyoruz. Bu hastamız 60 yaşında bir erkek hasta. Günde 1,5 paketten tam 40 sene sigara içmiş. Yani 60 paket yıl sigara içmiş diyoruz buna. Buradan aşağı doğru geliyoruz ve sağ bronşun içine giriyoruz. Orada sağ alt bronşunda tümörü gördük. Oradan alınan biyopsiyle de kesin teşhis kondu. Tabii daha sonra da tedavisi tartışılacak.
Epidemiyolojik çalışmalar, sigara içen üreme çağındaki kadınların içtikleri sigaranın miktarına ve süresine bağlı olarak içmeyenlere göre daha uzun sürede gebe kalmaktadırlar.
Gebe kalsalar bile bunların diğerlerine göre düşük yapma ihtimali de daha fazla olmaktadır. Oysa bunlar sigarayı bıraktıklarında gebe kalma süreleri de diğerleri gibi normal olmaktadır. Sperm üzerine etkisine bakıldığında sperm kalitesi, miktarı, hareketliliği ve şekli üzerine de olumsuz etkileri olduğu gözlenmiştir. Yine baba sigara içiyorsa eşinin anormal bebek doğurma ihtimali sigara içmeyenlere göre daha fazladır. Anne sigara içiyor ise her sigara bebeğe giden kan akımını 17 dakika süreyle engellemektedir. Bu da bebeğin 17 dakika süreyle aç kalması demektir.
Anne adaylarının hamileyken sigara içmeleri adeta cinayettir. Doğmamış yavrunun suçu ne?
Sigaranın vücutta yarattığı genel sorunların sonuçta penis fonksiyonlarını da etkiliyor olmasından bahsetmek lazım. Sonuç itibariyle aynen kalp adalesinde bildiğimiz gibi veyahut da bacak damarlarından bildiğimiz gibi küçük kalibreli, küçük çaplı damarların sigara etkisi altında ciddi daralma riski taşıdıkları ve sonuç itibariyle belki de vücudun en ince damarlarından bir tanesi olan penisin kavernöz damarlarının da sigara etkisi altında daralarak zaman içinde bu fonksiyonun ciddi biçimde negatif etkilenmesine sebep olduğunu biliyoruz.
Kronik bronşit ve amfizem diye bilinen ve solunum yollarında tıkanıklığa yol açan hastalıkların bütününe kronik obstruktif akciğer hastalıkları, KOAH denmektedir. KOAH'ın en önemli sebebi sigaradır. Akciğerlerin bozulması nedeniyle bir süre sonra kalp yetmezliği de devreye girerek tablo daha da ağırlaşır ve hastalar sürekli yatakta tedavi görürler. Aksi halde yanlarında da devamlı bir oksijen tüpü taşımaları gerekmektedir. Buysa hem çok masraflı hem de zahmetli bir iştir. KOAH'ın kesin tedavisi yoktur. Yıllık masrafı 1500 Amerikan dolarıdır. Kronik bronşit ve amfizemin %80-90 sebebi sigaradır.
Siz sigara içiyor musunuz?
İçmiyorum.
İçmiyoruz. Ne zaman bıraktın?
13 lira oldu.
İçenler, içenler bu sigarayı içmesin. Bıraksın, benden ibret alsın.
Prostat kanserinin sigarayla bir ilgisi tespit edilemezken, mesane kanseri inanılmaz derecede sigarayla alakalıdır.
Ürolojik tümörler içinde özellikle bir tanesi var ki sigara kullanımıyla olan alakası direkt olarak kanıtlanmış, gösterilmiş. Vücudun diğer iki sigara tümörüyle birleştiğinde 3 önemli tümör vücutta sigara ile direkt alakalı. Bu tümör mesane kanseri.
Sigaraya bağlı oluşan veya sigarayla artan hastalıklar. Akciğer kanseri, ağız ve gırtlak kanseri, yemek borusu kanseri, mesane kanseri, böbrek kanseri, kalp krizi, koroner kalp hastalığı, felç, kronik bronşit, amfizem, penis ereksiyon bozukluğu, impotans, iktidarsızlık, bacak ve kol damarları tıkanması, Burger hastalığı, kalp spazmı, 20 kez artan risk, pankreas kanseri, mide kanseri. Sigara dumanı 4000'den fazla kimyasal maddeden oluşmaktadır ve bunlardan 2000'i kesin toksiktir. Fakat sigara dumanı sadece sigara içeni değil, onunla aynı çatı altında bulunan herkesi etkilemektedir. Bu olaya pasif sigara içmek ya da kullanılmış duman çekmek deniyor. Dünyada ikinci ölüm nedeni olan sigaranın en önemli özelliği içmeyeni de öldürmesidir.
Hiçbir Amerikalı 104 katlı binada bile çalışsa asansörle aşağı inip dışarıda sigara içmesi gerekiyor. Binanın tuvaletinde gizlice sigara içme hakkı da yok. Hastaneye gidiyorsunuz, hastanenin önündeki alana çıkıp insanlar sigara içmek istiyor, o da yasak. Hastaneden işte 50 metre uzağa gidip kırmızı çizgiyi geçmeniz gerekiyor sigara içebilmek için. Dolayısıyla bu normun sigara içmemek olduğu ülkelerde toplum hızlıca bırakıyor. Biz de hala bu kavramı, bu ortamı yaratamadık.
Dünya standartlarına göre Türkiye'de sigara fiyatlarının çok düşük olmasına rağmen global olarak bakıldığında sigara ülkemize çok pahalıya mal olmaktadır. Bu paraların büyük ölçüde yurt dışına gittiği unutulmamalıdır.
6,5 milyar doları biz sigara almak için harcıyoruz. Sonradan da hastalanıp 2 milyar dolar da yıllık hastalık parası ödüyoruz. Dolayısıyla sigaranın maliyetine baktığınız zaman 8,5 milyar dolara çıkıyor. Yani ortalama 9 milyar doları biz sigara nedeniyle yıllık kaybediyoruz Türkiye'de.
Yangınların birinci sebebi sigaradır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Genel Müdürü ve Türkiye İtfaiyeciler Birliği Başkanı Sayın Sabri Yalı'nın ifadesine göre sigara yüzünden meydana çıkan yangınların bir yıllık maliyeti İstanbul için 5, Türkiye için 25 milyar dolardır. 4207 sayılı kanun.
10 maddeden oluşan bu kanunun amacı, kişileri tütün ve tütün mamullerinin zararlarından, bunların alışkanlıklarını özendirici reklam, tanıtım ve teşvik kampanyalarından koruyucu tertip ve tedbirler almaktır. Sigara içen ya da içmeyen her Türk vatandaşının bu kanunu bilmesinde büyük fayda vardır.
Sigara sadece içene değil tabii ki, sigara dumanına maruz kalan herkese zarar veriyor. Zaten toplumda çıkan bu sigara yasasının asıl nedeni de budur. Bizde biliyorsunuz ki kahvehaneler çok yaygın. Sigara içmeyen bir insan buraya gitse, günde 2-3 saat burada kalsa, tek başına sigara içen kadar en az veya ondan daha fazla sigara dumanına maruz kalıyor ve yine sigaranın yaptığı tüm hastalıklar, yani kanser, damar hastalıkları <clears throat> ve müzmin akciğer hastalığı, yani KOAH dediğimiz kronik bronşit, amfizem dediğimiz hastalığı aynı şekilde yakalanabiliyor.
Bu tümörü akciğer tümörü nedeniyle ölmüş bir hastaya ait bir piyes. Görüyorsunuz akciğer dokusu gene antrakoz pigmenti, yani kömür pigmenti birikimi olan yer sadece şu kadar kalmış. Onun dışında akciğerin hemen tamamı burada gördüğümüz bu sarı beyaz renkli şöyle tümörle işgal edilmiş son derece büyük bir tümör. Hasta çok küçük yaşlardan itibaren sigara içmiş bir hasta.
Sigarayı bırakmayı deneyip de başaramayanlar tekrar tekrar denemelidirler. Sonunda başaracaklardır. Sigara vücuttaki tüm damar sistemini de etkiler. HDL kolesterolü düşürür, LDL kolesterolü yükseltir ve pürüzsüz olan vücuttaki tüm damar iç yüzeylerinin aterom plakları denilen yağ tabakasıyla kaplanmasına ve zamanla hassas olan bölgelerin tıkanmasına sebep olmaktadır. Bu tabloya damar sertliği denmektedir.
Sigara içen insanlarda damar kireçlenmesinin hızla ilerlediğini bilmekteyiz. Ve bu bir sigara içenle bir paket sigara içen arasında hiçbir fark olmaksızın, hatta içilen ortamlarda bulunup pasif içici olanlarda bile aynı şiddette olduğunu biliyoruz. Bu nedenle de anne babaların yanında çocuklarının sigara içerlerken bulunmaları veya sigara içen ortamlarda taşınmaları bu damar kireçlenmesinin çok küçük yaşlardan, yani yurt dışında başka nedenlerle ölmüş çocuklarda yapılan otopsilerde 5-6 yaşlarına kadar damar kireçlenmenin görüldüğünü tespit etmiş durumdayız.
63 yaşında bir erkek hasta çok uzun yıllardır sigara içmiş. Bizim burada yapacağımız hastanın kendi damarını kullanarak bypass denen ameliyatı yapmak. Bu bypass ameliyatında tıkalı olan bölgeyi vücudun bir toplar damarını atar damar haline getirerek tekrar açmaya çalışacağız.
Bu damar normal, sağlıklı bir damar. Burada ikiye ayrılıyor. Şu bacağa kan götüren iki damardan biri. Ve bu damar tıkalı. Biz şimdi bu damarın yerine bir bypass yapacağız. Bu gördüğümüz yeni damar. Bu da vücudun tıkalı eski damarı.
Bu kadar çeşit toksik madde içerdiği, 50 çeşit hastalık yaptığı, ömrü kısalttığı, hatta iki tiryakiden birisini öldürdüğü herkes tarafından bilinen sigara bütün bunlara rağmen neden içilir?
Sigara içmeyi bir kişilik sorunu haline getirmiştik. Sigara içince kendimizi biraz böyle daha büyümüş, etkin, olgun, entelektüel falan hissediyorduk. Rahatlatan bir şeydi.
Sigara içindeki nikotin maddesi tıpkı esrar gibi, eroin gibi insanı bağımlı hale getiriyor ve bir kere başladıktan sonra bırakması gerçekten zor olabiliyor.
Yanınızda sigara içene içme demek ayıp değil. Sigara içenin yaptığı şey ayıptır. Buraya kadar anlaşıldı ki en güzeli sigaraya hiç başlamamak. Sigara içiyorsak bir an evvel bırakmak. Sigara bağımlılık yaptığı için bırakılması zor olsa da istenildiğinde de bırakılması mümkündür. Sigarayı bırakmak için gerçekten istemek yeterlidir. Dünyada sigarayı bırakanların %85'i en etkili yöntem olan kendi kendine ve aniden bırakmışlardır. Bazı kimseler destek tedavisine ihtiyaç duyabilirler. Ne de olsa nikotin bağımlılık yapar ve tedavisinin de bir hekim tarafından yapılması gerekmektedir. Bunun için tıp fakülteleri ve devlet hastaneleri başta olmak üzere konusunda uzman hekimler kontrolünde çalışmakta olan sigarayı bıraktırma polikliniklerine müracaat etmek en doğru yöntemdir.
İstanbul Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda kurulmuş olan sigara bırakma polikliniği, Türkiye'deki diğer sigara bırakma poliklinikleri gibi temelde sigara bırakmak isteyip ancak kendi çabalarıyla sigara bırakmayı başaramayan hastalarımıza destek olma amacındadır.
Sigarayı bırakmak isteyen herkesin mutlaka poliklinik yardımı almasını önermekteyiz. Sigarayı bıraktıktan sonra hastalarda belirli bir takım değişmeler ortaya çıkacak. Vücutta, organlarda, sistemlerde düzelmeler meydana gelecektir. Bir yıl sonra kalp krizi geçirme riski yarı yarıya azalma gösterecek. Akciğer kanseri ve kronik bronşit riskinde azalma olacak. Bu nedenle bırakmak gerçekten yeniden hayata başlamakla eşdeğer.
Sigara, kılcal damarlarda daralma yaparak ciltte erken kırışıklıklara yol açar. Bu etki 5 yıl sonra kalıcı hale gelir.
Her sigara içmeyen vatandaş, sigara karşıtı mücadelenin doğal bir taraftarıdır. Sadece yasal haklarını kullansalar bile bu büyük bir karardır.
Hem kendi cebinizden para harcıyorsunuz, kendi sağlığınızı bu parayla kaybediyorsunuz. Aynı zamanda hayatında hiç sigarayla ilgisi olmayan, bu memlekete çalışarak vergi ödeyen bir insanın da o vergilerinden kendi kaybettiğiniz, bilerek kaybettiğiniz sağlığınıza para harcanmasına neden oluyorsunuz. Sigara bırakmak bu nedenle bir vatandaşlık görevidir.
Vallahi benden tavsiye şu, kimse sigara içmesin. Sigara da içiyorsa da bir an evvel terk etsin.
Saygıdeğer vatandaşlarımız ve çok değerli genç kardeşlerimiz, sağlıklı bir hayat, sağlıklı bir toplum için sigarayı bırakmaya davet ediyoruz. Sizin de bu yönde çalışmanızı bekliyoruz. Hepinize saygılar sunarım.